E, alaylı ve okullu sanatçı olarak ayrılabilecek dönemlerdeyiz. Aslında bundan otuz kırk yıl öncesine gitsek, e, okulluların da alaylılardan, alaylıların da okullulardan öğrendikleri ve kendilerini geliştirdikleri çok önemli yıllardı bundan otuz kırk yıl öncesi. Ama ne zaman alaylı kelimesi e, biçim değiştirdi, başka bir yorum yüklendi onun üzerine, e, başka bir yola girdi dolayısıyla alaylı kelimesi. E, alaylı demek yoldan geçen her güzel kız veya her yakışıklı gencin özellikle dizi furyaları başladıktan sonra dizilerde oynatıl, zorla oynatılması. Oynatılması kelimesinin altını çiziyorum.
Zorla oyuncu yapılması.
Oyuncu yapılması. Çünkü bir e, kişinin e, günümüzdeki sohbetler sırasında bile, bu tip programlar sırasında bile e, sanatçısınız, işte hoş geldiniz. Evet ben sanatçıyım. Sanatçı olunabilir müzik dalında, resim dalında, edebiyat dalında, e, tiyatro dalında ama tiyatro içi, işi için mutlak surette oyunculuk kelimesinin kullanılması gerekiyor.
Olması gerekir, olması gerekir ama e, olmasa ne olur? Olmasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Çünkü özellikle bizim alanımızda, ozanlık geleneğinde, e, daha doğrusu halk müziği camiasında e, diyebilirim iddialı bir şekilde, e, alaylılar yani kaynak kişiler çok daha önemli önemli oldu e, bizim ülkemizde. E, tabii daha sonra derlenip toparlanması, onların düzenlenmesi de daha güzel oldu. Geniş kitlelere türkülerimizi e, duyurma anlamında e, eğitimli sanatçıların e, rolü çok oldu. Okullarımızın, üniversitelerimizin özellikle o alanda açmış olduğu bölümlerde yapılan çalışmalarda elbette e, geleneğe katkı sundu.
İkisinin de olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Yani şimdi birinde e, nedir o alaylı e, dediğimiz e, sanatçılar görerek, tecrübe ederek, bizzat yaşayarak yapıyor. E, geçmişten günümüze büyüklerimizin yaptığı birçok şeyde de bu yok mu? E, mesela e, ben masal derlemesine gittiğimde kitaptan okuyanları kabul etmiyorum. Nedir? O zaman bu okuyan kısmı, mektepli kısmını kabul etmiyorum. Niye? Gelenek en güzel şekliyle yaşayan ve yaşatanlarda. O yüzden e, büyüklerinizden e, dinleyerek öğrendiğiniz masallar varsa bana onları anlatın diyorum. Annesinden, ninesinden, komşusundan, babasından ki genellikle anadan kıza geçer biliyorsun masallarda anlatma geleneği.
Ve burada hani okuma yok. Kulaktan duyma, çocukluğunda dinlediği e, masaldır, bana aktarır. Ve kimden dinledin diye sorduğumda, öğrendin diye sorduğumda işte çocukluğumuzda e, annem anlatırdı, ninem anlatırdı. Onlara sorduğumuzda onlar da aynı şekilde yine kulaktan duyma başkalarından öğrenmişlerdir. Aynı şey el sanatlarında vardır, bazı e, yerel yemeklerde vardır.
Ee, evet, alaylı okullu ayrımı şöyle, bana göre şöyle. Ee, anlam değiştirdi evet alaylılık. E, şu anda sokakta sizlerin de şahit olduğu şeyler vardır. Nedir? E, işte on kişiden dokuzu oyuncu olmak ister. Ama bunu bir an önce olmak ister. Bir an önce tanınıyor olmak ister. Bir an önce görünüyor olmak ister. Ekranda bir kez görünmüş olması e, ona inanılmaz e, içi boş bir e, özgüven e, pompalar. E, sindiremez. Şimdi çevremiz böyle gençlerle maalesef dolu. E, İpek Hoca da ben de e, üniversitelerde e, mesleğimize dair alanlarda ders veriyoruz. E, çok üzücü e, bunu söylemek, bunu söylemeyi hiç istemezdim. E, ama tiyatroyu bilmeyen, sanatla uğraşacak olan, oyuncu olacak olan, kamera arkasında duracak olan ve bunun okulunu okuyan gençleri görmek çok üzücü. E, böyle bir şeyin e, zaruri olduğunu onlara izah etmek bizim görevimiz. E, yani siz tiyatro izlemeden, düzenli tiyatro izlemeden, şimdiye kadar tiyatroyu bilmeden, ilgilenmeden, merak etmeden, e, yüreğinizi ve beyninizi eş zamanlı bu işe yatırıyor e, olacakken bunları yapmadan ben oyuncu olacağım, oyuncu oldum hatta diyemezsiniz, dememelisiniz. Çok zor bir e, mücadeledir bu, bir koşudur.
E, hep tartışıla gelen bir şeydir. E, hani yazarlık öğretilebilir mi kurslarla ya da e, diyelim ki formel bir eğitim içerisinde üniversitelerde, e, edebiyat bölümlerinde e, öğretilebilir mi? Bu tamamen e, o kişinin yeteneğiyle ilgili bir şey. Orada sadece bunun e, bilgisi verilir. E, onun dışında kalan kısım e, yazar adayının okuma düzeyiyle, okuma bilinciyle ilgili, o birikimiyle ilgili bir e, durumdur. Ve tabii ki e, yeteneğinin üstüne ekleyeceği hayal gücüne bağlıdır.
Eskiden Ankara'yı düşündüğümüzde işte Cemal Süreya'ları, Muzaffer Buyrukçuları, Vecdi Timuroğulları, e, hatta işte Ahmet Ariflerin hepsinin bir arada olduğunu, İlhan Berkler'in bir arada olduğunu ve birbirlerini gerçekten çok beslediklerini görüyoruz. Günümüzde bu yakınlaşma evet sanki çok fazla gözüküyor ama gerçek anlamda böyle bir yakınlaşma mümkün değil. Ve dolayısıyla herkes kendi bildiğini okuyor ve herkes kendi yazdığının en iyisini olduğunu düşünüyor. Artık öyle bir noktaya geldik. Yani bir şekilde e, Bir yazar her şeyden önce kendisinden önce neler yazılıp bittiğini iyi bilmesi gerekiyor. Kendi çağdaşı olan yazarların neler yazdıklarını bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Bir de gelecekte yazacak olanların neler yazmak istediklerini, neler yapabileceklerini düşünmesi gerekiyor. Bunu düşünmediğiniz sürece artık kendi başınıza bir şekilde yol almaya çalışıyorsunuz ve bu da ister istemez sizi aslında yoldan çıkartan bir şeye de dönüşebiliyor. İşte bu alaylı mektepli konusunda hani son yıllarda yaratıcı yazarlık kurslarının çok açıldığını, böyle e, birçok yerde eğitimler verildiğini, hemen hemen her ilde böyle bir e, etkinliğin olduğunu görüyoruz. Yani bir kere yaratıcılığın öğretilebileceğine ben inanmıyorum. Zaten yaratıcı yazarlık dediğinizde aslında yazarlığı bir şekilde zaten e, aşağılamış oluyorsunuz. Yazarlık zaten kendi başına yaratıcılık gerektiren bir şeydir. Bütün sanat dallarında olduğu gibi. Ve bunun öğretilmeye çalışmasına ben imkansız olduğunu düşünüyorum. Ama elbette iyi bir okuma kültürünün verilmesi, sizden önce yazan yazarların işte yola çıkarken neler yaptıklarını, neleri değiştirdiklerini görülmesi açısından bunun iyi olacağını da düşünüyorum. Yani ancak bu verilebilir ama iyi bir metni bunların yazılabileceğine inanmıyorum ben.
Önemli isimler var. Aşık Veysel'den tutun da Neşet Ertaş'a kadar. E, Mahsuni Şerif'ten tutun da Murat Çobanoğlu'na kadar. Bunların hiçbirisi okullu değil. Hepsi alaylı. Ama hepsi de e, kaynak. Çok önemli kaynaklar. Hepsinin rengi çok farklı.
E, aşık edebiyatında aşıkların en belirgin özelliklerinden birisi usta çırak ilişkisiyle yetişmiş olmaları. İkinci bir özellik olarak da derslerden hatırlayacaksınız, ümmidir deriz onlara. Yani okuma yazmaları olmayan ama kalp gözü açık olan, birçok şeyi okuyan insanlardan daha iyi bilen kişilerdir. Hiç şüphesiz aşıklıkta bir Allah vergisi, şiir söyleme özelliği vardır. İçlerinde bir kabiliyet vardır ama bunu ortaya çıkarmada usta çırak ilişkisi oldukça önemlidir. Her aşık adayı kişi o konuda kendini daha iyi yetiştirmek için kendine bir usta arar. Bu bazen kendiliğinden oluşur. Bazen arar bir usta kendisine yakın olabilecek veya üslubunu beğendiği, tarzını beğendiği bir aşığa gider ve onun yanında çırak olarak kalmak istediğini belirtir. Ve belli bir süre kalır. Hani bu sizlerin okulda ders aldığı gibi değildir. Yani belli saatte şu saatler arasında gel, şu konuyu işleyelim, yarın gel bu konuyu işleyelim şeklinde değil. Belli bir süre usta aşığın yanında çırak kalır. Onunla beraber toplantılara katılır, onu dinler. Bazen kendi de çalabildiği kadar saz çalar, ustasına cevap verir. Ama gece gündüz hep usta kabul ettiği aşığın yanında kalarak anlattığı hikayeleri dinler. Sadece yani belli şiirin belli yönlerini öğrenme peşinde değildir. <clears throat> Şiir söyleme, saz çalma ve hikaye anlatma konusunda e, ne anlatılıyorsa hepsine kulak misafiri olur. Yani bir taraftan ona hizmet eder. Belki abdest alırken suyunu döker. Sigara içerken çakmağını yakar, sigarasını yakar.
E, veya başka şekillerde hizmet eder. Ama o hizmetin altyapısında yani sürekli onu gözlemleme. Neyi, nerede, nasıl yapıyor, tepkileri nasıl, bunları takip etmedir. Ve epeyce bir zaman kalır ki bir çırağın gelip de aşığın yanında belli bir süre kalmasına kapılama deniyor. Yani belki kapısında belli bir süre kalma anlamındadır. Ee, ve diğer taraftan yani aşığın okuludur. Çırağın, yani aşık olmanın okuludur usta çırak ilişkisi. Orada eğitimini alır.
Edebiyatta, yani yazarlıkta, edebiyat yazarlığında, işte kurmaca yazarlığında usta çırak ilişkisi bana göre metinlerle kurulan ilişkidir. Okurla yazar arasında ya da yazar adayıyla yazarlar ve kitaplar arasında kurulan bir ilişkidir.
Oysa alaylılık e, rahleyi tedrisattan geçmiş olmak demektir. Yani ustalardan, onların eğitiminden feyz almak demektir. E, büyük mücadele demektir. E, sabretmek demektir. Emek demektir. Çok çalışmak demektir. Ve benim önemsediğim en önemli şey ise mesleğine saygı duymak demektir. Çünkü tiyatroya saygı duymazsak eğer, e, tiyatro siler bizi, acımaz. E, biz kendi aramızda hatta kulislerde şey deriz yani, tiyatro tanrısı çarpar. E, o kadar kutsaldır.
Çok öyle e, heveslisi, hevesli olan, çok yetenekli olan gençler e, bizlere de geliyorlar. E, derneğimize de geliyorlar. Dernekte onlara e, eğitim veriyoruz. Yani onu bizzat ben yapıyorum. Tahtaya geçiyorum. Şiir nasıl yazılır? Kafiye nedir? Edebiyat nedir? Yani dil nedir? Noktalama nedir? E, imla kuralları nedir? Bunların hepsini tek tek öğreterek, işte hece nedir? Ölçü nedir? E, bunları artık böyle yapıyoruz. Ders gibi, dershane gibi, kursiyer gibi oluyorlar. E, ama şeyle de, teknolojiyle de, işte sosyal medyayla da e, mesajlaşarak da bu işi yapabiliyoruz. E, hevesli öğrenci diyeyim ona ya da kursiyer diyeyim, bana bir şiir gönderiyor. Ben onun olması gerekenleri, bakın şu şurası yanlış olmuş, burada konuyu anlatamamışsınız gibi, şurada imla hatası olmuş gibi e, tekrar gönderiyorum. O tekrar düzeltip gel. Ben şeye müdahale etmiyorum. O, şu kelime yanlış, onun yerine şunu yaz. Ha, çok nadirdir. Bulamaz, zorlanır e, ama e, dediğim gibi o, bu şekilde artık usta çırak ilişkisi e, devam ediyor.
Her şeyi, yeri geldiğinde makam öğrenir, yeri geldiğinde atışma öğrenir, yeri geldiğinde işte ayakları nasıl işlemeyi, devam ettirmeyi öğrenir. Bunların hepsini öğrendikten sonra da E, onun yetiştiğine ustası e, karar verir ve artık sen nasibini başka bir yerde arayabilirsin der. E, sırtını sıvazlar gönderir. Buna da e, çıraklama deniyor. Yani artık çıraklığa veda etme ama adı çıraklamadır. Aslında bu hayatımızın her aşamasında e, her konuda vardır. Yani öğretmen-öğrenci ilişkisinde de aynı şey vardır. E, tasavvufta e, mürşit-mürit ilişkisinde de vardır. Hani belli bir seviyeye kadar e, işte o feyiz aldığın kişinin yanında kalma ve kendini yetiştirme e, şekliyledir. Bu Azerbaycan sahasında biraz daha teferruatlı, böyle törenle oluyor. Yani e, ustanın, e, çırağın ustadan el alması törenle oluyor. Yani diyelim ki usta artık çırağının yetiştiğine karar veriyor, e, vermiştir. Bütün aşıkları topluyor, meclis kuruluyor ve orada ustasıyla çırağı arasında bir atışma oluyor. Ve kıran kırana bir atışma e, ve gaye çırağın ustasını geçme, geçmesindedir. Yani orada onu yenecek, bağlayacak ve böylece icazet alacak. Yani icazet almada e, çırağın başarısını göstermesi lazım. Ki belki bizim halk arasında söylenen e, boynuz kulağa geçer sözü de bundandır.
Bahsettiğiniz konu evrensel tiyatro. Yani ne demek? İşte İngiltere'de var olan, Amerika'da var olan, Fransa'da, İtalya'da, Yunanistan. Var olan evrensel tiyatronun içinde e, boynuzun kulağını geçmesi değil. Herkesin yerini, haddini, e, yapabilirliğini bilip role uygun şekilde sahne üzerinde olmasını gerektiren bir durum.
Yapabilirliğini,
Sizin bahsettiğiniz bizim geleneksel Türk tiyatromuzda Hacivat Karagöz, e, e, işte o dümbüllüler, şunlar, orta oyunları, e, onlar sırasında hazır cevaplıkla e, ustanın veya, çünkü orada çok ustalar da yok.
orta oyunları,
Yani iki, çok usta olman lazım. İki, üç kişiysen de, iki kişiysen de. Zaten iki usta olması lazım ki bu ustanın vereceği açığa hop kapat. Bunun vereceği lafa sen hop cevap ver gibi. Bizim geleneksel Türk tiyatromuzda bu var. Ancak e, dünya tiyatrolarında bu çok e, olabilecek bir şey değil. E, met, evet, e, tekstlere, e, şeylere bağlı olduğumuz için.
metodik.
Yani tutup da işte bir ne bileyim Shakespeare oynarken <laughs> yani Lady Macbeth, Macbeth sırasında konuşulurken yani Lady Macbeth, Macbeth'ten daha üstün veya Macbeth, Lady Macbeth'e daha kendi cümleleriyle değil, çünkü yazılmış olan Shakespeare'in cümleleriyle konuşulduğu için e, öyle bir şey ol, ol, olmamalı da.
Ve usta çırak ilişkisi e, bir ahde vefayı da gösterir. Mesela bir aşık ustasından icazet alıp başka yerde çalıp çığırırken aşık toplantılarında illaki e, ustasından bir şiir söyler. Açılışı onunla yapar. Biz buna ustamalı diyoruz. Ustamalı şiir söyleme. İşte bu bir ahde vefadır.
Yani e, küçüklerin büyüklerine olan saygısı, sevgisi, onun emeğinin karşılığında onu anmadır. Böylece yani geçmişten günümüze aşık kolları oluşur. Yani usta çırağını yetiştirir, çırağı, çırağı usta olduktan sonra başka bir çırak yetiştirir veya çıraklar yetiştirir. Böylece çeşitli kollar oluşur. Mesela Ruhsati kolu, Erzurumlu Emrah kolu, Sümmani kolu, Dertli kolu, bunlara örnek verilebilir. Yani ustalarından başlamıştır, onlar yetişmiştir, onlar birçok çırak yetiştirmiştir. Şenlik kolu çok daha büyük bir koldur. Birçok çırak yetiştirmiştir. Çıraklarının, çıraklarının çırakları günümüze kadar gelmiştir bu şekliyle. Yani böylece hem isimlerini çıraklarıyla yaşatırlar hem de ustamalı şiirlerle kendi şiirleri de ölümsüzleşir ve geçmişle gelecek arasında da köprü kurmuş olurlar.
Ustalarım vardı. Çok değerli ustalarım vardı. İpek'in anlattığı gibi e, onun ne kadar değerli hocaları varsa. Ben Işık Yenersu'yla, Kerim Avşar'la, Ergin Orbey'le, Yılmaz Onay'la, e, Turgut Özakman'la, Rutkay Aziz'le, e, Altan Erkekli'yle, e, çok çok şimdi adını sayamayacağım çok değerli ustalarla çalıştım. E, o kadar zordu ki bir kere bizler için tiyatro, yani benim için zaten beş yaşından beri e, ailemin tiyatro izlettiği ve tiyatroya gittiğim zaman soluğumun kesildiği e, kırmızı perdeyi, o koltukları, o kokuyu, sahnedeki ihtişamı gördükten sonra aşık olan biri olarak e, tiyatronun ne kadar zor bir şey olduğunu, e, bunu özel hayatlarımızdan dahi bedeller ödeyerek e, çok istiyorsak ancak öyle yapabilmenin e, mümkün olduğunu iyi bilirdik.
Şimdi şöyle bir şey var. Usta çırak e, ilişkisi var. E, tabii bu yani iki binli yıllara kadar vardı. Onu söyleyebilirim. Daha sonra ta, e, bu teknoloji sayesinde e, etkisinde diyelim. E, o da olmadı. E, artık insanlar birbirine uzaklaştı. E, teknoloji e, araya girdi. Paylaşımlar o şekilde yapıldı. E, benim mesela o anlamda e, en az on beş yirmi tane öğrencim var. Çırağım var. Öyle e, anlatayım. Usta çırak ilişkisi eskiden birebir e, o ustayla çırakın, çırağın e, etkileşimiyle, eğitimiyle oluyordu. Yani usta çırağı eğitiyordu. Her konuda ama. Dünyaya bakış açısından tutun da e, Edep erkana kadar nasıl oturulur, nasıl kalkılır, sanata kadar nasıl saz çalınır, nasıl şiir yazılır, bunu öğretiyordu. O birebir yanındaydı. Bir ustanın bir tane değil, birden fazla çırağı da oluyordu. Ee, aynı şekilde tersi de oluyordu. Çırak öğrenmek isteyen birkaç tane ustası da oluyordu ama o daha çok seçici oluyordu. Tek olması daha çok önemli idi. Ee, dediğim gibi yani işte doksan iki binli yıllardan sonra teknolojinin gelişmesiyle o işte e, bitti, bitmek üzere diyelim.
E, aşıklıkta da, meddahlıkta da e, artık sona geliyoruz. Yani fazla çırak sayısı yok. Yani burada da okuma, yazma, teknolojinin gelişmesi, e, işte maddi anlamda bir getirisinin olmaması e, etken. Yani okusun diyor, en azından bir öğretmen olsun diyor. Aşıklık karın doyurmuyor.
Eğitim sistemimizde e, maalesef e, müzikle ilgili, yani sanatla ilgili daha doğrusu resimle ilgili de söyleyebilirim. E, ciddi bir şeyler yapıldığını düşünmüyorum ben. E, belki de zararı oluyor. Çünkü e, bir sınıfta işte otuz kırk kişi çocuk, e, hepsinin eline birer tane flüt verip de e, işte haftada bir saat ya da iki saat e, çalalım demek ya da çalalım demek e, doğru bir şey değil. Sanki e, laf olsun diye yapılıyor. İşte güzel sanatlar serpiştirilmiş gibi. E, son yıllarda da sanırım birkaç yıldır da e, ders saatini iyice azalttılar. E, öğretmenlere de e, öğretmenlerin de bu anlamda e, hakları yenmiş e, oluyor. E, tabii ki e, bu şey değil. E, bu şekilde müzisyen yetişmeyecek. Olmaz. Yani olması mümkün değil. Nasıl oluyor? Örgün e, eğitimde zaten çocuklar kendi e, okullarına niye gidiyorlar? Diploma almak için. Yani işte okulu bitireyim. Biliyor, biliyoruz maalesef ülkemizde eğitim başlı başına sorun. E, birçok değişiklikler yapılıyor. Yine tam e, istediğimiz gibi e, çağdaş eğitime ulaşabilmiş değiliz. Dolayısıyla sanat e, anlamında da bu çok zayıf. E, nasıl yetişiyor çocuklar ya da işte müzisyenler? Hep aile ya da çevre etkisiyle.
Özellikle bu ilkokul, ortaokul ve lise eğitiminde mümkün olduğu kadar çocuğu aslında kalıplara sokmaya çalışan bir eğitim sistemi var. Yani işte böyle yazdığında e, yazacaksan işte şu kurallara uyman gerekiyor. E, şunu yapmadığın zaman şu metin olmamış olacak. Noktalama işaretlerini şöyle kullanacaksın. Ya da işte bu kelimeyi mutlaka e, bu kelimenin şu günümüz kullanımı değil de diyelim ki yıllar önceki kullanımının tercih etmesi, edilmesi gerektiğini söyleyen bir eğitim sistemi var. Ders programlarında bu yazılıyor. Böyle baktığımızda tabii bu aslında yazar yetiştirme konusunda bırakın destek olmayı, köstek olduğunu söyleyebiliriz. Yaratıcılığı öldüren bir şey.
Edebiyat eğitiminden e, amaçlanan e, edebiyatın bilgisini e, ulaştırmaksa, evet bilgi gerekir ama bu bilgiyi e, olmazsa olmaz şart haline getirip bilgiyi kendi içerisinde sınırlama yoluna gidilirse e, bu yazarı da sınırlayacaktır. E, sanatta asıl olan yaratıcılıktır. E, yeniyi bulmak, yeni bir ses e, ünlemek, yeni bir renk, yeni bir doku yaratmaktır. E, eğer akademik eğitimde e, şöyle yazılır, romanın e, olmazsa olmazı şudur ya da öykünün yazılma koşu, e, bir öykü şu şeylerde e, şu biçimde yazılmalıdır e, diye kurallar konulmaya kalkışıldığında o yazarı sınırlayacaktır ve üretilen eserler birbirinin benzeri kopyası e, olacaktır.
Her oyun bir aşamadır bizim için. Yani gençsiniz, bir rol verildi, oynuyorsunuz rolünüzü. Her gece oynuyorsunuz. Her gece öğrendiğimiz bir şey vardır. İşte onların hepsi bir aşamadır. Bunlar yazılı değildir. E, tarihleri, sınırları belli değildir. Birinci aşama burada başlar, burada biter gibi değildir. E, ama her ustayla, her oyunla, her yönetmenle, her ekiple kazanacağınız aşamalar vardır. E, bu aşamaları oyuncu kendi de ben birinci aşamayı geçtim gibi hissetmez. Kendiliğinden gelişir işte bunlar. Okul, aynı okul. E, yani dershanen bu, e, hocan bu, sınıfın bu gibi değil ama. E, onları ilişkiler, oyunlar, yönetmenler, kadro, beraber çalıştığın insanlar belirler. Serbest bir biçim esasen.
Aşıklık nasıl kazanılır derseniz bunun kitabı yok. Bunun kitabı yok. Yani bazen yer yer ben aşıklara sorarım da. Yani bu şiiri de hangi heceyi, hangi ölçüyü kullanıyorsun, hangi kafiyeyi ben anlamam diyor. Bizde parmak hesabı vardır. Siz onun adına ne dersiniz bilmem ama biz orada bir hece farkı olursa hissederiz, düzeltiriz. İşte hangi kafiye var bilmezler ama e, biliyorsunuz şiirlerine bakıyorsunuz gayet güzel, tam kafiye, zengin kafiye, tunç kafiye, cinaslı kafiye hepsini de kullanabiliyorlar o şekilde. Yani bir nevi bunlar işte görerek, tecrübe ederek, e, yaşayarak öğreniyorlar. Belki bugün e, mesela mühendisliklerde veya belirli okullarda hani bilgi olarak bazı şeyleri, e, teknik bilgileri alıyorsunuz ama dikkat edin o tür yerlerde hep öğrenciler staja gönderiliyor. Bir çıraklık eğitimi gibi düşünebiliriz. Yani burada nedir? Bilgi yetmiyor. Bilginin yanında onun uygulanması da var. Ha, bilmeden bazı şeyleri uygulamak da olmuyor. Yani birbirini tamamlıyor aslında. Hani belki iletişim halinde olunabilir. Hani okulları olabilir, mektepli grubu olabilir. Ama yer yer halk arasında söylenir. Mektepli cahiller vardır. Ee, bir de alaylı alimler vardır.
Ama yani e, şimdi ben de okuyan birisi olarak elbette ki okumanın insanın kendini geliştirmesinin faydalı olduğu kanaatindeyim. Fakat geçmişten günümüze gelen tecrübe yoluyla e, günümüze kadar aktarılan bazı bilgilerin uygulamalarında boş olmadığına inanıyorum. Çünkü onlar nedir? Tecrübeye dayalı. Yanlış olanları eleyerek doğruları getiriyorlar. Şimdi geçmişte halk hekimliğinde uygulanan bazı ilaçlar için çoğumuzun söylediği koca karı ilacı deniyordu. Ama şimdi adını ne koyduk? Alternatif tıp dedik. Ee, hemen her kesimde işte kentten köye her yerde artık bunu kullanıyoruz. Yani bitkisel, hayvansal ürünlerin işte organik olması, doğal olması şeyiyle artık bunlara yöneldik. Bunu zaten büyüklerimiz hep bize öneriyordu eskiden ama biz koca karı ilacı diye kullanmıyorduk. Yani birbirini tamamlıyor inancındayım ben. <laughs>